Ne alayım, ne alayım? Ne alayım? Tamam. Devam.
Hastasıyız bebe.
Hoş bulduk. Ya yine E açmış.
Hayda. El açan açan.
<laughs>
Ya of, ben bu işi biliyorum kanka ya.
Ya
Ya eşşoğlu eşek ağzıma.
böcek oldu.
Hadi lan oğlum.
Hadi be.
Bir şey daha lan. Böcek möcek. <laughs> Sinek minek yapsaydı.
Yok Ayşe'ye bak. Yok, dönmedi.
İyi gitti şimdi. Hani ulti niye vermedim abi? <laughs> Graves kesiyor muydu kanka?
<laughs> Orki bence bilmiyor ya.
Georgik mi? Olur kanka. Hayır demem.
Yani.
Al sana Georgik. Miss Fortune atak gidiyor.
Bu kompozisyona
Ohohoho.
E, e,
Ulan be.
Oo, iyi vurdu.
6 oldu. Gel gel canı al. Al al canı al gel. Rakan nerede kanka?
Yok. <laughs>
Rakan. Ben kaosu parmağımda oynatırım diyor. Oha ne yaptı lan o?
Ne yaptı o? Ben de anlamadım.
Bir oyun yapalım mı? Şunlara bir oyun yapalım mı kanka, ne diyor?
Olur. Ben şöyle biraz yemleyeyim.
Gireyim mi, ne diyor?
Gir.
Bana ultiyi hazırla, tamam mı? Bak oyun yapacağım.
Ulti var var. Var var.
Vay şeref.
Kanka oyun yapacakken oyun mu oldu? Ne oldu?
Yok lan bayağı kestik işte oğlum. <laughs> Ama beni adam stunladı.
Evet işte sen bayağı bir stun yedin.
<laughs>
Kaç saniye yedin?
2.97 diyor.
Hmm,
<laughs> Ama eğlenceliydi kanka.
evet.
<laughs>
Ama sen bayağı yedin ya. 2 saniyeden de fazla bence. Çok durdun orada.
Bıraktınız kanka orada beni. <laughs>
Yok ben düştüm zaten direkt.
Senin ulti olmasaydı ama ben direkt ölüyordum. Aşağı da attı herhalde ya sonra.
Evet.
Neyse tekrarına bakarız kanka. <laughs>
Bara gideriz.
Bana gidiyor. <laughs>
<laughs>
Abi ne yapıyor bu ya? Uf. Sakin ol Cem.
Aşağıya girdim.
Hadi come on. Kaçtım. Ulti bastım, kurtardım.
Üf, adam var ya, tam bir support gibi support ya. Kanka Ezreal'in ultisine dikkat et.
Evet, çok güzel. İntihar etti o.
Kaç kaç kaç. Oh, yanından geçti değil mi?
Kaçtım. Evet.
Oha, 300 vurmuş. Kanka oyun yapalım mı? <laughs>
Yok, daha 25 saniye var.
Yapalım mı oyun?
Yok.
Ben öldürür seni bak.
Arkada bir can geliyor.
Ne yapıyor ya bu?
Hadi be.
Ben niye satıyor? Bazen iyi oynuyor, bazen çok saçma hareket yapıyor.
Ne bileyim. Evet.
Bak şimdi o kesin dalar. Şimdi ben 41 miyim ya? Kanka ultiye bak. Yarım saat önce attım.
Oha.
Yarım saat oldu. Az önce sen ölüyken attım bak.
Oha. Niye o kadar uzun?
Lütfen.
Aa, kendim ulti basamadım ya. Girmeyin. Ultim var. Girmeyin. Hadi be.
Ya.
Hadi be. Yetişemedim.
Olmadı. Yapamadım.
Oha. Hiç atak gitmiş.
Oha.
Fena ha.
Yardım etsene lan fare. Helal olsun. Orada orada.
Adam orada ha.
Orada orada evet. Tahmin ettim zaten.
<laughs> Beyne bak. Sakal ya. Bu neydi şimdi?
<laughs> Lulu kaçtı.
Nereye? Nereye? Kimin o? Witcher'ın ultisi. Kanka Miss Fortune'un ultisi çok vuruyor.
Fareyi kurtardım ama. Kovala kovala kovala.
Bu ne abi? Oo kankim de ayaktaymış ya. Ama bu minyonları iyi kesiyor ha.
Evet.
Bayağı atak yapmış kanka. Yetenek gitmiş.
Oha. Ne yaptı o?
Kestik de.
Korki topladı. Paketiyle geldi.
Bunu kes.
Paket var mı onda?
Aynen. Vardı harcadı. Twitch satıyorsun yine.
Bizim kule duruyor.
Hayda. Geldim kanka arkamdayım.
Yetişemedim.
Gel gel.
Gitti. Bak, kurtarabilirdim onu ama. Neyse.
Oha. Kanka bir vurdu.
Hı.
Midele. Böyle bir yani vurma yok yani.
Çok vuruyor ya.
Ayşe'nin de menzili çok uzun.
Abi.
Aa, kime ulti atacağımı şaşırdım ya.
Sinir oldum ya.
Tüh.
Seraphine yaktı bizi. Miss Fortune'la Seraphine. Lan buradaymış lan.
Kalkan basamadım.
Abi ben nasıl tek yiyorum ya bundan?
Kalkan basamadım.
1273. Çok hızlı düştüm ya. Acayip hızlı.
Şuna bak ya. Kendim ulti bastım mecbur.
Mecburen, mecburen. 7 saniye geliyorum kanka. Mecburen, mecburen.
Gelin buraya gelin.
Abla izliyor ya. Seraphine ultisi var ha. Ya Vayne bir yerden çıkacak şimdi.
Çalda yok mu? Çalı boş. Bak bekliyor bak çalda. Böcek yaptım onu. Oh be. Oha. Kendim ulti bastım abi. Vayne çok vuruyor.
Abi.
Kaç kaç kaç. Vayne çok vuruyor abi.
Yanma, minyon kesmem lazım.
İyi Vayne gitti abi ya.
This is
Oh.
geliyorum. Bana bir şey hız verebiliyor mu kanka? Hareket hızı.
Ha.
Allah Allah Allah.
Lan ben gittim. Sana vereceğim diye çok önde kaldım. Oha. Oha.
Kanka geliyorum.
İyi.
İnhibitörü vermeyek ya.
Vermedik vermedik.
Şeye ver. Twitch'e kanka hareket hızı ver.
Verdim verdim. Farenin peşindeyim ben.
İşte bu be.
Oo çok güzel be. Abi ben fareyi beslerim. Vur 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 vur. Fare nereye fare? Kefaret açtım.
Güzel. O görünmez olmuş olur. Bitir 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 bitir.
Büyüttüm fareyi. Oyalıyor bizi oyalıyor.
Değil mi?
Oha. Yalnız ultisi fena yaktı yani bize. Öldü değil mi o Corki?
Değil mi?
Öldü öldü.
Ortaya alayım da ben de öldüreyim.
Ben düştüm abi. Bak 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 bitiriyor bak bak bak. Kanka bitiriyor kanka. Kanka görmediler.
Deme.
Aa gördüler şimdi.
İmkansız.
Miss Fortune doğmasaydı alırdı.
Aa yakaladım Jorki.
Ben farenin peşindeyim abi. Yürü fare yürü fare. Ha, fareyi beslesem bitir oyunu.
Bunu
Bitti oyun. Bitti.
It's the end.
Fareyi ne besledim be. Şöyle bir kefaret basayım.
Abi bir lağım. Kanka fare bir lağım. Neyi ısmarlıyordu?
Lağım içkisi mi neydi o?
Herkese benden lağım kebabı diyordu.
Lağım kebabı evet. <laughs>
Bana bir lağım kebabı ısmarlasın. <laughs>